Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok basit bir elmalı turta yapacağım. 125 gram tereyağı, 3 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ ve bunları karıştırıyorum. 3 su bardağı un kontrollü bir şekilde, yarım paket kabartma tozu. Hamurumuzdan portakal büyüklüğünde aldım ve dondurucuya koyuyorum. Borcam tepsi büyüklüğündeki bir tepsiye hamurumuzu şekillendiriyoruz. Tepsimizi döşedik elimizle. Şimdi bunu da dolaba kaldırıyorum ve içini hazırlayacağım. Şimdi 4 tane elmamızı rendeledim. Kabuklarını soymadım. 4 yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğim. Tarçın ilave ediyorum. Elmamız kavruldu. Eğer elinizde varsa ceviz ilave edin, yoksa hiç gerekmez. Ben vardı ilave ettim. Altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Elmalarımız soğudu. Şimdi hamurumuzun üzerine alıyorum. Şimdi yerleştirdik elmalarımızı. Birazcık çatalları hamurlar kabarmasın diye deliyorum. Şimdi üzerine ayırmış olduğumuz buzlukta dondurduğumuz bu hamuru rendeliyorum. 175 derece fırında pişiriyorum. Tartımız pişti arkadaşlar. Üzerine pudra şekeri. Güzel bir tart oldu.